Suriye'de ve Almanya'da bütün bunlar yaşanırken Amerika Birleşik Devletleri ise çok önemli bir soruna çare bulmaya çalışıyor. O sorunun adı ObamaCare. Tam yirmi milyon Amerikalının yararlandığı bir sağlık sistemi. Bir önceki başkan Obama döneminde hayata geçirilen bu sağlık sistemi özellikle fakir, e, geçinme derdinde olan Amerikalılara sağlık hizmeti sunuyor. Bir anlamda ayakta, hayatta tutuyor diyebiliriz. İşte Donald Trump bu sistemi yıkmayı ya da yerine yepyeni bir sistem koymayı veya düzenlemeyi, artık onu da nasıl tarif edeceğini o da şaşırmış durumda. Böyle bir yenilik yapmayı düşünüyor. Tabii işin içine para giriyor. Para girince de olan fakir Amerikalılar oluyor. İşte bu tartışma çok gündemde Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu tartışmanın Türkiye'yi ilgilendiren ilginç de bir yanı var. Üstelik Sağlık Bakanı Sayın Recep Akdağ da bu konuyu, ObamaCare konusunu sadece Türkiye'de değil dünyada da en iyi analiz eden, bilen isimlerden bir tanesi. Öyle ki bir ara bakanlığı bıraktığında tam iki yıl boyunca Harvard'da bu konu üzerine dersler vermiş birisi. Hem Obamacare'i hem de Türkiye'nin sağlık sistemini kıyaslayan, anlatabilen bir isim. Sayın Recep Akdağ sorularımızı, bakın ObamaCare ve Türk sağlık sistemi ile ilgili sorularımızı nasıl yanıtladı?
Obviously, this has been
Bu son altı yedi yıldır Cumhuriyetçiler için kutsal bir amaç oldu. Obamacare'ı kaldıralım dediler. Bu çok kötüydü, berbattı, geri almamız lazım. Daha önce sağlık sigortası olmayan yirmi milyon kişiyi sigortaladık. Sağlık sigortası olanların da oranı ObamaCare başladığından beri yavaşça arttı.
terrible, it doesn't work, and we have to
Federal hazineye yüz milyonlarca dolar kazandırdı. Şimdi bir anda göreve geldiniz ve bunu kaldıracaksınız. Peki tamam, sağlık sigortası olan yirmi milyon kişiye ne olacak? Onları atacaksınız ve sağlık sigortaları olmayacak mı?
generally have gone up at a significantly slower rate.
Obamacare is in very
ObamaCare çok kötü bir durumda. İki yıl beklersek tamamen patlayacak. Zaten şimdiden çoktan patlamış durumda. Sence de öyle değil mi Steve? Çöktüğünde herkes yardım için bize koşacak. Demokratlar şimdiden yardım istiyor. Çünkü sistem tam bir felaket.
because it's a disaster. The insurance companies are fleeing.
sekiz yıllık Obama iktidarının en önemli atılımlarından biri Obamacare'di. Bu sağlık reformuyla yirmi milyon Amerikan vatandaşı devlet katkısıyla sağlık sigortası sahibi oldu. Sistem kimilerince Obama'nın en büyük mirası, kimilerine göre ise en büyük felaketiydi. Genellikle zenginlerden alınacak ek vergiler ve şirketler açısından bağlayıcı maddeler tartışma konuları arasındaydı. Obama her ne kadar başkanlığının son günlerinde bu sistemin korunması ve devamı için çalışmış olsa da Donald Trump başkan seçilir seçilmez ObamaCare yerine daha ucuz ve daha iyi olduğunu iddia ettiği bir sağlık sisteminin çalışmalarına başladı.
Peki ama ObamaCare nasıl işliyordu? Yeni Başkan Trump neyi değiştirmek istiyor? Bugün bu soruların cevabını Türkiye'de en iyi bilen isimlerin başında Sağlık Bakanı Recep Akdağ geliyor. Kendisi Harvard Üniversitesi'nde Halk Sağlığı Okulu'nda doksan beş ülkenin bakanlarına danışmanlık yapan bir isim. Hala birçok ülkenin sağlık sisteminin yeniden düzenlenmesi için de çalışmalarda bulunuyor. Kendisini referandum çalışmalarında Erzurum'un Olur ilçesinde yakaladık. Akdağ'ın Obamacare'i pek çok Amerikalı siyasetçiden daha iyi analiz ettiğini, anladığını ve anlattığını gördük.
ObamaCare diye bilinen meşhur reform paketi Amerika'da elli milyon Amerikalının, yoksul Amerikalının, sigorta primi olmayan Amerikalının bir şekilde sigorta çatısı altına sokulması için yapılmıştı. Bunun aşağı yukarı yarısını başardılar. Geri kalan yarısını hala başarabilmiş değiller. Şöyle ki bizim eski yeşil karta benzer bir sistem kurdular. Yani ObamaCare bunu getiriyordu. Yoksulluk seviyesi itibariyle belli bir seviyenin altında olanların primlerini devlet ödeyecekti. Daha doğrusu e, onlardaki hani federal devlet, merkezi hükümet değil de her bir eyalet ödeyecekti. Anayasa Mahkemesi de yine kendisine başvurulduktan sonra bir oy farkla eyaletleri bu hususta serbest bıraktı. Serbest bırakınca eyaletlerin yarıya yakını bunu yaptı, yarıya yakını yapmadı. Yani reform tam anlamıyla gerçekleşemedi. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde sistem özel sağlık sigortası üzerine bina edilmiş durumda. Bir kısım yoksullar, iyice yoksul olanlar, sonra altmış beş yaşın üstünde olanlar, işte devlet işçileri, bunların ödemeleri devlet bütçesi tarafından yapılıyor. Geri kalan vatandaşların büyük bir kısmı kendileri sigorta poliçesi satın alıyorlar. Özel sektörden, özel sigortalardan. Özel sigortalar genelde buna çok karşı durdular. Çünkü şunu da getiriyordu reform paketi. Özel sigortalara diyordu ki siz hasta seçemezsiniz. Şimdi Amerika'da Türkiye'den çok farklı bir sistem var. Amerika'da sigorta poliçesi almak için giden birçok kişiye sigorta şirketleri ya onu satmıyorlar, yani sigortalamıyorlar onu, ya da çok yüksek ücretlerle sigortalıyorlar. Bazen de belli hastalıkları e, paketin dışında bırakıyorlar. Bir hastalığınız varsa, sürekli bir hastalığınız, Amerika'da başınız belada demektir. Yani sigortalayamazsınız da kendinizi. Şimdi bunu kaldırmak üzere Obama bir teşebbüste bulunmuştu. E, şunu getiriyordu reform paketi. Sigorta şirketleri vatandaşları reddedemeyecekti. Diyelim ki siz sigorta şirketisiniz. Üç çeşit poliçeniz var. Yani üç ödeme planınız var. Birisi öbüründen biraz daha yüksek prim gerektiriyor ama daha fazla imkan veriyor size. Eğer bir şeker hastalığınız ve de onun bir takım komplikasyonları varsa hangi sigortaya gitseniz ben seni sigortalamam diyor. Sigortalamak zorunda da değil. Özel sağlık sigortası. İşte Obama'nın getirdiği reform tasarısı ya da reform çabası şunu getiriyordu. Poliçelerinizi sunarsınız vatandaşa.
Ama vatandaşı kabul etmemezlik edemezsiniz. Paranızı ödüyorsa onu sigortalayacaksınız. Bunu gerçekleştiremedi. İşte o bahsettiğimiz bütçeyi vermeme sebeplerinden birisi buydu. Bunu da geri attı. Adım attı. İkincisi de şunu söylüyordu yine reform düşüncesi. Amerikan hükümeti de bir e, kamu sağlık sigortası kuracaktı. Türkiye'de bizim yaptığımızda bütün vatandaşları çatısına altına aldığımıza benzer. İsteyenler de oraya sigortalanabilecekti. Özel sağlık sigortaları buna da karşı çıktılar. Obama'nın karşısında meclis buna mani oldu ve velhasıl paket tam yerini bulmadı. Bahsettiğim gibi o elli milyonun yaklaşık yarısı sigortalandı. Bir de yine sigortalananların bir kısmı da Amerika'da belli hastalıklar açısından büyük ödemeler yapmak zorunda kalıyorlar.
Sağlık Bakanı Recep Akdağ'a göre ObamaCare ile Türkiye'de uygulanan sağlık sisteminin de oldukça büyük benzerlikleri var. Akdağ'a göre aradaki tek fark Türkiye'deki sağlık sisteminin Amerika'dakinden ileride olması.
Amerika Birleşik Devletleri'nde hastalanana Allah yardım etsin. Kişi başına dokuz bin dolar civarında bir sağlık harcaması yapıyorlar. Biz Türkiye'de mukayese anlamında söylüyorum iyice anlaşılsın diye. Kişi başına beş yüz dolar sağlık harcaması yapıyoruz. Ama biz vatandaşlara her hizmeti veriyoruz. Şunu veririm, bunu vermem. Şuraya taşımam seni. Ambulansla gidersen uçak ambulansla üstüne şu kadar para vereceksin. Şu ameliyatı olursan şu kadar bin dolar para ödeyeceksin gibi bizim sigorta sistemimizde böyle bir usul yok. Özellikle kamu hastanelerinden istifade ediyorsanız gelirsiniz, en mükemmel biçimde hizmetinizi alırsınız, evinize dönersiniz. Yani e, aslında temel mesele şuradan ileri geliyor. Amerika'da insanların bir kısmı şunu düşünüyorlar. Sağlık bir hak değildir, sağlık hizmeti almak. Herkes bunu parasıyla satın alır. Oysa biz Türkiye'de hiç böyle düşünmüyoruz. Hele AK Parti hükümetleri olarak asla böyle düşünmedik. Benim de başından beri temel fikrim şudur. Sağlık bir insan hakkıdır. Bu mutlaka insanlara teslim edilmelidir. Evet, biz sağlığımız için para ödeyebiliriz ama bu ödeyebileceğimiz bir miktar olmalıdır. Biliyorsunuz Türkiye'deki sistemde herkes primini öder. İmkanı olmayanların primleri devlet tarafından ödenir. Çok geniş bir paketimiz var, e, sağlık hizmet paketimiz. Çok cömerttir Türkiye'deki paket. Bugün birçok Avrupa ülkesinde gözünüzle, dişinizle ilgili hizmetleri, bazen kadın doğumla ilgili hizmetleri ayrı bir prim ödeyerek alabilir, satın alabilirsiniz o hizmeti. Ya da mesela ambulans uçak. Evet, ambulans uçaklar Avrupa'da, Amerika'da da var ama ayrı bir prim ödersiniz onun için. Türkiye'de ise bütün bunlar bir tek işte sigorta primi altında, özellikle de yoksulsanız hiç prim ödemeden alabileceğiniz hizmetlerdir. Ana farklılık şu, biz vatandaşımızı asla sokakta bırakmayız.
Biz vatandaşımızın sağlık ihtiyacı olduğu zaman paran varsa bu hizmeti alırsın, paran yoksa çaren yok git öl diyemeyiz. Yani bunu ne vicdanımız kabul eder, ne toplumsal bilinç bunu kabul eder, ne de bizim kurduğumuz sistem bunu kabul eder. Mutlaka bizim sistemimizde de aksayan yönler var. Onları bu ikinci dönemde sağlıkta dönüşümün ikinci dönemi diye adlandırdığımız iki bin on yedide başlattığımız dönemde Allah'ın izniyle tamamen mükemmel hale getireceğiz. iki bin yirmi üçü bir hedef olarak koymuş durumdayız. Ama ana farklılık söylediğim gibi Türkiye'de artık sistem hiç kimseyi sağlık hizmeti ihtiyacı olduğunda sokakta bırakmaz. Amerika'da bırakır. Amerika böyle bir sisteme sahip. Çünkü Amerika'da sistemin finansmanı özel sağlık sigortalarının elinde dönüyor. Çok büyük bir para. Onlar büyük bir lobi gücü ve Amerikan halkının gücü onlara karşı yetmiyor. Hatta Amerikalı politikacıların da işte Obama'nın e, teşebbüsünde olduğu gibi gücü onlara yetmiyor. Onun için mutlaka özel sektör, özel sigortalar önemlidir. Onları canlı tutmak lazım. Ama hem devlet sigortasını hem de devletin kamu hizmetlerini güçlü kılmak gerekiyor. Bizim Türkiye'de yap- yaptığımız, başardığımız bu. Türkiye'de kamu hizmetleri her geçen gün daha mükemmel hale geliyor. Bugün şehir hastanelerini yapıyoruz. Her şehirde mükemmel hastaneler yapıyoruz. E böyle olunca vatandaş olarak sizin artık bir özel hastaneye şuraya buraya gitmenize gerek kalmıyor. Bir özel sağlık sigortası poliçesi satın almanıza gerek kalmıyor. Güvenceniz çok daha geniş. Yani e, söylemek zorundayım. Bizim sistemimiz çok çok daha insani, çok çok daha hizmete erişmeyi kolaylaştıran bir sistem. Ve çok verimli bir sistem. Biraz önce de söyledim. Biz bütün bu hizmetleri, yani ambulans hizmetlerini, hava ambulans hizmetlerini, koruyucu hizmetler, aşılar, taramalar, aile sağlığı hizmetleri, hastanelerdeki hizmetleri kişi başına beş yüz dolarla halledebiliyoruz. Bunun dört yüz dolarını devlet ödüyor, yüz dolarını aşağı yukarı cebinden vatandaş ödüyor. Onu da azaltmaya çalışıyoruz yine. Ama bu çok yüksek bir oran değil. Oysa Amerika'da harcamaların yarıya yakınını vatandaş cebinden ödemek zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu büyük bir mağduriyet oluşturuyor elbette.